Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir, güzel enerjilerdesinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki insana bakacağız. Enerjisi nedir, neler yapıyor, size dair neler düşünüyor? Bunlara sizinle birlikte bakalım. Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bakın burada aklımızdaki insan diyor ki benim maddi problemler var ve maddi problemler içerisindeyim. Bana para gelmiyor değil. Param aslında geliyor ama çabuk gidiyor. Neye ne için harcadığımı bilmiyorum. Finansal olarak kendimi çok iyi bulmadığım bir dönemdeyim. Borcum olabilir, işim güzel gitmiyor olabilir ama maddi anlamda kendimi kaygılı hissediyorum ve e, iyi hissetmediğim bir dönemdeyim. Maddi anlamda iyi değilim diyor. Seni gözlemliyorum, merak ediyorum. Sana karşı aşk dolu bakışlarım var. Ya da böyle bir sana baktığım zaman da romantiksel görüyorum. Ve seni takip ediyorum, merak ediyorum ne yaptığınla ilgili. Paylaşım yapıyorsan bunlara bakıyorum.
Çünkü hayatında nasılsın? Bensiz mutlu musun? Yoksa e, benim bana dair bir şeyler atıyor musun? Neler yapıyorsun gibi merakım var. Ama zaman zaman da şunu düşünüyorum. Sana adaletli olmak istiyorum. Sana haksızlık yapmak istemiyorum. Sana haksızlık yapmışsam buna dair kendimden gelen bir adaletsizlik yaptığımın farkındayım. Ve düşünüyorum ilahi adalet yerini bulur diye. Ama şunu da düşünüyorum. Sen bana karşı çok fazla toz pembe bakıyorsun. Aslında aramızdakiler de bir noktada e, çok da adilsellik var. Yani hani evet sana karşı haksızlık yapmış olabilirim ama bir yönden de sen bunu böyle gördün. Yani bana karşı pembe gözlükler taktın. E, beni hep iyi yönlerimi gördün. Kötü yönlerimi görmedin. E, beni olduğumdan farklı biri olarak da gördün. Olumsuz taraflarıma bakmadın. Olumlu taraflarıma baktın ve hiç hatalarımı, yanlışlarımı görmemeyi seçtin. Ve aramızda şimdi bu duruma dair geldi. Ve sana karşı zamana bıraktım, sürece bıraktım. Belli bir zaman içerisinde neler olacağını e, görmek için sürece bıraktım ve aramızda zaman kavramı çalışıyor. Sana karşı bir e, mutlu olma isteğim var. Yani yeniden bir şeylere dair ama hayatımda da mutluyum. Bir şeyler güzel gidiyor. Evet, maddi anlamda kötü gitse bile çevreme dair bir mutluluk içerisi var. Ya da kendimi mutlu hissettirecek şeyler arayışı içerisindeyim. Belki bir ortam, belki insanlar ama birazcık daha sevindirici haberler de alıyorum. Çok da mutsuz sayılmam. Seninle ilgili bir mola vermişlik hissiyatı içerisindeyim. Senin de yorulduğunu düşünüyorum, benim de. İkimiz de birbirimize karşı bir şeyler yapmıyoruz ya da artık enerji olarak bir mola verme ihtiyacı içerisindeyiz. Ve sana karşı ikilemim var. Nereye gideceğimi bilemiyorum. Ama senin de ikileminin olduğunu düşünüyorum. Hayatında ya bir erkek var ya da biri olabilme ihtimali var. Bunun farkındayım. Ve bunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden senin bir karar vermen gerekiyor. Ya ben ya o. Ya da beni karar enerjisine bırakmaman gerekiyor. Evet, ayrılmış olabiliriz. Farklı ihtimallerin de olabilir. Ama burada seni gözlemliyorum. Bana karşı ikilemli olmamalısın demek istiyor. Ya burada demek istediği şu. Bizim hayatımızda biri olabilir. Biriyle ilişkimiz olabilir. Erkek arkadaşımız olabilir. Ama yani bu illa sevgili anlamına gelmez. Yakın dostumuz olabilir. Ama burada yani beyefendiler için değil, bu kadınlar için hayatınızda bir erkekten bahsediyorum. Ve burada Yani takip ettiğimiz insanlar olabilir, bize teklif gelenler olabilir. İlla ki bu insanın öte başka tercihlerimiz de var ya, bunları da düşünüyor burada ve sizin ikilemde kaldığınızı ve bir yol seçmek üzere olduğunuzu düşünüyorum. Ama diyor ki sen benim ruh eşim gibisin. Ben seninle çok fazla şeyler hissettim. E, bana güzel şeyler hissettirdin. Ruhumu hissettirdin. Sana yalan söyledim ama. Bu yüzden ayrılmışlık da olduk. Aramızda bir mesele geçmiş diyor. Bu mesele ım, tensel ilişkiler üzerine bazılarınız için partnerimiz böyle bir şey yaşamış olabilir ve bize karşı dürüst olmamış bir ayrılık enerjisinde boğulmuş olabilir ya da aramızda tensel konular geçiyordur ve ikilemli davranıyordur. Bizim bu hoşumuza gitmiyor olabilir ya da bizden beklentisi vardır ya da biz karşılıklı bir şeyler yaşıyoruzdur partnerle cinsellik üzerine ama böyle bir konunun olduğunu söylüyor. Bir cinsellik konusu hakim arkadaşlar. Dediğim gibi bu hem kendi hayatıyla ilgili olmuş olabilir hem de bizden beklentisi bu olabilir. Biz bunu hissetmiş olabiliriz. Ama size dair bir ayrılma enerjisi içerisinde bu ayrılığı düşünüyor. İşte size yalan söylediği konular var. Burada e, konular olarak ayırt etmeyeceğim. Çünkü bu özel danışmanlık değil. Onun için daha net bilgiler için bana ulaşabiliyorsunuz. Burada sizi sevdiğini söylüyor. Size karşı kalbini verdiğini, duygularının olduğunu söylüyor. Ama şunu da düşünüyor. Yani diyor ki onun hayatına başka insanlar da girebilir ama onlarınkisi hep bir amaç uğruna olacak. Yani zannetme ki güzel insanlar girecek diyor. Senden bir şeyler almak götürmek için hayatına girebilecekler olacak diyor. Ben sana burada sevdiğimi hissediyorum, duygularımın olduğunu hissediyorum. Ama seninle ilgili kendimi bir sondaymış gibi hissediyorum artık. Bir şeyleri nasıl toparlayabilirim, bir şeyler nasıl toparlanabilir? Bunlara karşı kendimi hissetmiyorum. Senin benim gerçek aşkım olduğunu düşünüyorum diyor. Ve bakın bu evlilik konusu da var. Yani size dair bir evlilik düşünce enerjisi gelmiş burada. Ama şöyle bir şey var. Buna dair ikilemli davranıyor. Ya size yalan söylüyor ya da size oyalıyor gözüküyor burada. Ve bu yüzden de bir mola etmişlik durumu var. Evet, sizi gözlemliyor ama bu konularda işte birazcık daha uzaklaşma eğilimi var. Ve size dair bir harekete geçecek. Harekete geçmek istiyor. Ve sizin de bu insanın uzaklaştığınızı artık hani bir taşınıyor da olabilirsiniz. Bu insan taşınacak olabilir. Bu da gündemde gözüküyor. Ama yine de size, size dair böyle bir e, enerjisinin artık hani ben ne yapacağım noktasına geldiğini görüyorum.
Bakın bu kış aylarında bir şeyler olabilir. Kış ayı gelmiş. Yani bu kış ayı bitmeden bir şeyler olacaktır. Evet, adım gelecek. Bu yani bu kış aylarının tam kışa girdiğimiz dönemlerde gelecektir daha çok beklediğiniz eylemler. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Bu kış ayı demiştim. Evet, bu kış ayından gelebileceği gibi aranızda şu anda soğukluk da olabilir. Yani hani belli bir cevaplar alamıyorum. Aramızda soğukluk var. Hiçbir şekilde donukluk hissediyorum. Çünkü aramız buz gibi ve o enerjiyi, sinerjiyi alamıyorum da diyor olabilir burada. Size karşı bir eylemde bulunacak bu insan. Bir adım atacak ve size karşı bir geliş yapacak. Ama bu insanda biraz ego var. Yani o, o tavrını, egosunu bozmayacak. Ama bu insanın biraz özdeğersizlik de var olduğunu görüyorum. Yani kendi bedenini, ruhunu sevmiyor olabilir. Yani burada biraz bu da geliyor. Ve bunu sizden saklıyor da olabilir. Ee, bir şey değişmiş olabilir onda ya da değiştirmek istiyor olabilir. Bunu sizden saklıyor olabilir arkadaşlar. Yani belki biraz kilo almış olabilir ya da farklı bir şey olabilir ama e, içsel olarak size aslında burada ihtiyaç duyduğunu düşünüyor. Yani size bağlı olduğunu ve artık ilginize, alakanıza gerçekten ihtiyacı olduğunu söylüyor. E, ama e, buradaki nokta bu insanın bağlılıkları da olabilir, bağımlılıkları da olabilir. Yaz aylarından beri bir şeyler yaşıyor, gündeminizde olabilir. Ama bu insan size karşı e, özellikle şöyle bir izlenim de veriyor. Yani bir şeyler paylaşalım, bir şeyler yaşayalım. Evet ama ben duygularımı gizliye koyayım, duygularımı ortaya koymayalım. Ve özellikle burada e, bunları da nitelendirdiğini söyleyebiliriz. Ama size karşı bir eylemde bu insan bulunacak, gelecek. Çünkü size karşı ilginize ihtiyacı var. Siz bu ilgiyi kestikçe bu insan buna aç bir şekilde yani görmek, hissetmek istiyor. O yüzden de size geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, e, bunları söyleyebilirim bugünlük. Açılımınız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.